Herkese merhabalar arkadaşlar.
İyi pazarlar, iyi sabahlar.
İyi sabahlar.
Yani şu anda bize pazar. Siz ne zaman izleyeceksiniz kim bilir.
Evet. Artık ne zaman izlerseniz. Bugün size şöyle bir video yapalım dedik. Biz genelde hep karavanla gittiğimiz, gezdiğimiz yerlerin videosunu yapıyoruz ama insanlardan yorum geliyor. Ya da işte gördüklerim, konuştuklarım diyor ki sizin zaten renkli bir hayatınız var, gidiyorsunuz, geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Neden normal videolar yüklemiyorsunuz ve karavanı bekliyorsunuz? E düşündük hakikaten de yani şimdi her hafta karavanla çıkamayabiliyoruz. Bazı haftalar evde kalıyoruz. Bazı haftalar çocukların işi oluyor. E bazı haftalar başka şeylerle değerlendiriyoruz. Karavanla çıktığımızda zaten mutlaka video yapıyoruz. Bu bizim karavansız ilk videomuz olsun dedik. Ama e tabi durduğumuz yerde durmuyoruz yani. Bunu evde çekmedik. Çeşme'ye doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz benim ailem Çeşme'de yaşıyor yıllardır. yirmi beş senedir, belki otuz senedir. Ee, onları ziyarete gideceğiz. Önümüzdeki hafta Ramazan bayramı için tatile çıkacağız. Tatil öncesi bir bayramlaşalım. Hayır dualarını alalım. Görmeden tatile gidilmez. Önümüzdeki haftada Mersin'e gideceğiz. Belki size Mersin'den de bir video gelir bu arada.
Bilir.
Lezzet turları falan yapabiliriz yani. Bundan sonra ara ara bu tip videolarda yapacağız.
Gastro.
Şimdi Çeşme otobanındayız. Söz Yasemin Hanım'da.
Çeşme otobanındayız. Çeşme'ye gidiyoruz. Ee, Fener Koyu'nda denize girmek çok keyifli. Ee, fırsat bulursak orada bir e, suyu da tanıtma şansımız olur. Bu hafta sonu aslında çıkmama sebeplerimizden biri de e, biraz hayal kırıklığına uğradık Ovacık konusunda. Ovacık'a ne yazık ki girişler karavanlar için şu anda yasakmış. Ee, yoksa Cuma'dan falan çıkalım diyorduk karavanla. Neyse nasip olmadı. İlerleyen e, kısımlarda bahsederiz bundan da. Bunun dışında keyifli bir sabah. Erkenden uyandık, çıktık yola bakalım. Bizi bugün neler bekliyor?
Evet, bu, bugün neler bekliyor? Belki Ovacık'a gidip bakarım diyeceğim ama vakit kalmayabilir, emin değilim. Ovacık sahili kapanmış yani.
Size de <laughs> bize de sürpriz olsun.
Yani bize de sürpriz olsun, ne olacak ne yaşayacak bilmiyoruz.
<laughs>
Şimdi ailece kahvaltıya gidiyoruz. Hep beraber kahvaltımızı yapacağız. Fırsat olursa öğlen denize geçeceğiz. Bir deniz keyfi yaparız. Akşamüstü de bir dondurma yer döneriz geriye diye düşünüyorum.
Neden olmasın?
Bakalım. Sen ne diyorsun Irmak?
Çok heyecanlıyım onu diyeyim.
İyi, heyecanlısın.
Çünkü babaannemle dedemi zaten çok severim. Bir de eğer orada halamlar varsa, kuzeylerle birliktelerse ben hayatımın en mutlu gününü yaşarım valla.
İyi bakalım. Alanlar da orada diye biliyorum ama bakalım gidince bize de sürpriz olsun. Hadi bakalım. Bekleyelim, görelim.
Alaçatı'ya gelirken ya da Çeşme'ye gelirken Alaçatı tarafından geçerken rüzgar güllerini görüyorsanız Çeşme'ye ulaştınız demektir. Rüzgar gülleri dikkat ederseniz Alaçatı'nın baktığı taraftan, yani Seferihisar tarafından rüzgar olduğunu gösteriyor. Bu demektir ki Çeşme'nin sağ tarafındaki kıyıları daha az rüzgarlı. Yani Alaçatı, Altınkum tarafları rüzgarlıyken Ilıca tarafları daha iyi. Boyalık tarafları falan daha iyi. Bu anlama geliyor bu. Çeşme'de bir yerde rüzgar varsa diğer taraf durgundur. Bu da bir Çeşmeli'den bir bilgi olsun size. Bu kavşağı, şu Carrefour'u gördüm mü mahalleye geldim hissine kapılıyorum. Yani yirmi yılım burada geçti. Yaklaşık on yedi on sekiz yıl. Her metrekaresini biliyorum. Burası da Çeşme girişi. Sağ taraf marina. Çeşme Marina şurası. Şu karşısı Ulusoy Limanı arkadaşlar.
Canım. Kepçe evet bebeğim.
Şurada çekçek yeri, teknelerin çekçek yeri.
Evet balım.
Karşıda tekne.
Evet bir tane.
Şuraya turist tekneleri geliyor ve buradan Ertürk'ün limanı var. Sakız Adası'na gidenler de Ulusoy Limanı'ndan kalkarak gidiyorlar. Şurası işte Ulusoy'un Çeşme Gümrüğü diyelim yani. Çeşme'den gemiyle yurt dışına çıkmak için buradan çıkış yapıyorsunuz. Şu gördüğünüz arabalar da Sakız'a giden insanların bıraktığı arabalar. Ulusoy Limanı böyle. Burası çiftlik yolu. Çeşme Çiftlik arası denilebilir. Yaklaşık işte yedi kilometre, altı kilometre falan tutuyor Çeşme ile Çiftlikköy arası.
Şu çirkinlik bir bizim ülkemizde var. Sahil şeridine.
Evet, Ulusoy orayı tır garajı olarak kiraladı. Bence çok yanlış bir karar.
Evet. Şu çirkin görüntünün sahibi böyle turist.
Aşırı yanlış bir karar. Evet, sol tarafta bir tır garajı var zaten. Sağ tarafta bence hiç gerek yoktu bu konteynerların denize sıfır olmasına. Ama ülkede olabiliyor böyle şeyler. Yapabilecek bir şey yok. Şimdi sağ tarafı göstereceğim. İşte benim Fener koyum burası. Gençliğimin geçtiği, anılarımın olduğu, çok sevdiğim bir yer burası. Fenerkoyu bizim mahallemiz. Karşısı da Ratkop sitesi. Yani hemen hemen iki yüz metre ilerisi de bizim evimiz. Şu da bizim koyumuz.
Bugün buradan denize girmeyi planlıyoruz bakalım. Burası da bizim sitemiz. Şurada çok güzel bir palmiye vardı. Babam onu kesti çünkü yıllarca durdu gerçi de. Çok fazla şey döküyor. Meyve döküyor. Babamın bahçesi. Bak domatesler. Mis. Karşıda biberler. Ufak bir kamelyamız var. Şöyle üst bahçe. Onun üst tarafı. Şurada tavuklar vardı. Şimdi tavuklar yok artık. İşte zeytin ağaçlarımız. Şurası da ön bahçe. Karşı taraf görünen yer şurası Folkart. Şurası da Fenerkoyu. Karşısı Çeşme. Yaklaşık bir beş yüz metre Çeşme'ye, denize de iki yüz elli metre mesafede. Yan tarafımız Karadağ. Böyle işte. Baba ocağı.
O da normal ama yine de eşit davranıyor anne. Çünkü ben Doruk doğduğunda bana hem, hem bana hem de Doruk'a eşit davranıldı. Bayağı
Sen beni kırmamak için kelimelerine o kadar dikkat ediyorsun ki seni çok seviyorum.
Ama anneciğim gerçekten eşit davranıyor.
Doruk ne yapıyorsun Doruk?
Şu ana dek bir, hatta bana daha fazla ilgili davrandı.
Doruk. Ne var orada?
Yok.
Ne var orada? Aa! Git dedeye göster.
Hadi götür sen oraya. Her doğum günümü yaptınız biraz.
Çeşme Fener Koyu'ndayız. Ee, burada normalde denize girecektik ama bugün rüzgarlı. Bu tarafta da rüzgar var. O yüzden Boyalık tarafına gitmeye karar verdik. Ama size şöyle bir koyu göstereyim. Karşıdaki bina Folkart'ın binası. Rezidans diye geçiyor. Şurası da koyun genel görünümü. Hep burada denize girerdik. Hala birçok arkadaşımız, mahalledekiler, sitedekiler burada denize giriyorlar. Konumuz karavanlar. Şurada Sevtur sitesi var. Sevtur sitesinin yanından Folkart'a doğru giden bölgede görmüşsünüzdür. Karavanlar var, park ediyor. Önüne inip denize de girebilirsiniz. Aslında karavan için de uygun bir yer. Şurada bir site var. Şurada kafeler var. Şu uç kısımda, burunda da bir fener var. O yüzden Fener Koyu diyorlar. Orada da balık tutmak için müsait bir alan var, kayalık. Çok güzel, tavsiye ederim. Biz şimdi Boyalık'a geçelim.
Şu karşısı Boyalık Otel. Yan tarafından, Boyalık Otel'in yan tarafından şuradan yol iniyor aşağıya. Genelde Çeşmelilerin en çok tercih ettiği yerlerden biri Boyalık Plajı. Sebebini size söyleyeyim. Hani Maldivler, Türkiye'nin Maldivleri falan diyorlar ya. Abi gerçek Türkiye'nin Maldivleri burası abi. Öyle söyleyeyim size. Suyun rengine bakın, kumun rengine bakın. Ve bugün dalgalı bir gün yani, rüzgarlı. İzmir genelinde rüzgar var. Rüzgarsız bir yer bulamadık. Ona rağmen su böyle ve çok sıcak. Muhteşem. Doruk da atladı zaten. Oo! Burası da rezidans. Denize sıfır. Bence Türkiye'nin en iyi plajlarından birine sıfır olan bir yer. Şurası da Boyalık Oteli. Eskiden Fram'dı. Şimdi Boyalık Beach diye geçiyor. Fransızlara çalışan bir yerdi. Nasıldı kısa bir gün?
Gerçek yazlıkçılar sabah gelir, öğlen sıcağında geri döner, akşam üzeri yine gelir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
Bu kadar yakınız. sekiz deniz mili mesafe. Bakın şu gördüğünüz yer Sakız Adası arkadaşlar. Bugün hava berrak. Şöyle uzanıyor. Tam karşıdaki ada boylu boyunca Sakız Adası. Yani Yunanistan'la bu kadar yakınız. Sakız'a gidenler de şu karşıya gidiyorlar. Bakın şöyle gene tekrar büyüteyim. Şurası Sakız Adası. Ulusoy Limanı'ndan feribotla çıktığınızda şu şekilde devam ediyorsunuz. Orta Fener, Orta Fener'i geçiyorsunuz. Karşısı Sakız Adası. Bizim evde tam şu karşı tarafta. Biraz önce fotoğraflarını gördüğünüz yer. Şurası da Çeşme Marina'nın olduğu yer. Bu semte, yani buraya Ayasaranda diyorlar. Böyle kısa bir video oldu. Ayasaranda'yı, Çeşme'yi, Fenerkoyu'nu anlattık. Boyalık bizim denize girdiğimiz yer. Bir de karşı tarafta sitenin önünden denize giriyoruz. Şimdi eve geçeriz. Hafif bir şeyler atıştırırız, duşumuzu alırız. Ondan sonra İzmir'e yolculuk, dönüş yolculuğu.
Dönüş yolu. Evet.
Seviyoruz değil mi Çeşme'yi?
<laughs>
Kimse olmadığı zamanlarda daha çok seviyoruz ama genel olarak
Sonbaharda, okullar kapanmadan yaza doğru ve ilkbaharda. Sakin olduğu zaman Çeşme hep güzel. Denizi dört mevsim güzel.
evet.
İsteyen herkese ne diyelim, istediği, e, yerde yazlık nasip etsin. Bize de Karaburun'da.
Evet. Bize de Karaburun'da, biz Karaburun'u da çok seviyoruz. Çeşme kalabalık geliyor bize biraz daha.
Evet.
O yüzden Çeşme'yi çok tercih etmiyoruz. Ama yine de elinizin altında annenizin babanızın böyle bir yer, yerde yaşıyor olması büyük avantaj. Şimdi nankörlük de etmeyelim.
Kesinlikle.
Evet, gelip gelip arada ziyaret etmeyi, arada yüzmeyi seviyoruz yani. Öyle. Bu böyle kısa bir video oldu. Artık bundan sonra bu tarz videolar da koyalım istiyoruz. Gittiğimizde günlük olarak gezdiğimiz videoları da koyalım.
Bilmiyorum. Yorumlara bekliyoruz bakalım. İstiyorsanız böyle videolarda bu şekilde gezdiğimiz günlük gezilerimizde video yapalım size. Olur mu? İyi bakın kendinize. İstisnasız İzmir'in, Çeşme'nin en iyi dondurması.
Yalnız sen bunu söyledin, artık bir dondurma ısmarlarsın bize.
Evet, ısmarlarım.
Bura bizim köyümüz. Çeşme'yi ikiye ayırabiliriz dönem olarak. Marina'dan önce, Marina'dan sonra diye.
Kesinlikle.
Çünkü Marina'dan önce gerçekten de, e, bambaşka bir yerdi. Marina'dan sonra bambaşka bir yer oldu. E, olumlu anlamda bambaşka bir yer oldu ama tabii ki de her turistik yer gibi biliyoruz ki popülerleşen yerler kalabalıklaşıyor. Böyle trafik sıkıntıları oluyor gibi gibi. Belediye son, bence son iki üç yıldır düzgün bir şeyler yapıyor. Ee, onun dışında yani Çeşme gibi bir turistik yere yakışmayacak tabii yerler de var ne yazık ki. E, tabii insanımızdan da kaynaklanıyor. Belediye ne yaparsa yapsın. İnsanımız da her zamanki gibi temizlik konusunda biraz duyarsız.
Bu video Ali'ye özel. Çeşme'ye geliyorsanız Rumeli Pastanesi'nden dondurma yemeden dönmeyin. Çeşme eksik kalır. O kadar söyleyeyim. Geldik, işimizi yaptık. Dondurmamızı aldık. Yola çıkıyoruz. Ali, Ali Mersin, sen bu işin pirisin biraderim.